Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyorum. Ee, bildiğiniz üzere gençler yüz elli iki bin dört yüz doksan sekiz taraftar oldum. Bu videomda ise arkadaşlar ee, nasip olursa Allah'ın izniyle yüz elli üç bin taraftar olmaya çalışacağım. E, hat yok, yüz elli üç bin taraftar olmaya çalışmayacağım. Bu videomda Allah'ın izniyle arkadaşlar şampiyonaya katılıp şampiyonayı kazanmaya çalışacağım. Hemen başlayalım gençler. Ee, ben direkt şampiyonaya girdim arkadaşlar. Yani şampiyonlar turnuvasına girdim şu anda. Şimdi ben ne yapacağım? Ben buradan bir bakacağım güçlü bir karakter var mı? Ben direkt bu karakterimi seçeceğim gençler. Bu karakterim çünkü çok güçlü bir karakter. Bildiğiniz üzere P X A O oyunun en güçlü karakterlerinden bir tanesi. Yani çok güçlü bir karakter olduğu için ben P X A O'yu seçtim gençler. Hemen maçımıza girelim. Bakalım kaç level adam gelecek. Umarım düşük level adam gelir de fazla zorlanmayız. Bence... Ah, ah! Adamın level'ı düşük. Hadi onu geçtik. Karakteri çok kötü. Ben bu adamı yenerim abi. Net. Net yenerim ben bu adamı. Hemen başlayalım. Şöyle bir vuruş yapacağım. Güzel. Aa, bir sıfır yeniliyorum. Tamam. Sorun yok. Güzel. bir bir yaptım. Şans değil kardeş bu. Ee, biraz yeteneğe bağlı, tekniğe bağlı bir şey. Şu anda iki iki arkadaşlar. üç iki oldu. dört iki oldu. beş iki yapabilecek miyim acaba? Yok, yapamayacağım. Peki beş üç yapabilecek miyim? Onu da yapamadım. Peki beş dört yapabilecek miyim? beş dört yaptım. Sırada altıncı gol var. altıncı golümüzü de yazdık arkadaşlar. Sırada yedinci gol var. yedinci golümüze de yani yedinci golümüzü de yazalım. Güzel. Kesin kol bozuktur. Sırada sekizinci gol var. sekizinci golümüzü de yazdık. Sırada onuncu gol var. Hemen onuncu golümüzü de yazalım gençler. Hadi az kaldı. Bir gol kaldı onuncu golümüzü yazmaya. Şöyle ben direkt onuncu golümü de yazıyorum. Evet. ona dört yeniyorum şu anda gençler. on bire dört oldu. Güzel. on ikiye dört oldu.
Aa, on ikiye beş oldu, dur. Lan yenilen sensin, ben ne üzüleceğim. Bir tane gol yedim diye. Tamam. Yes! on dörde beş yendim bu adamı da arkadaşlar. Yani bu adamı on dörde beş yendim gençler. Hatta on beşe beş yendim. Güzel. Bu maç bitsin. Hızlı bir şekilde. Güzel. on altıya beş yendik bu adamı gençler. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şey yapacağız. Karakteri değiştirmeyeceğiz. Karakterin gücü bitene kadar karakteri hiç değiştirmeyeceğiz. Gücü bittikten sonra gençler İskeletoru seçeceğiz. Tamam mı? Öyle yapacağız. İnşallah yine düşük level gelir. Hadi düşük level gelmedi. İnşallah adamın karakteri kötü olur. Gelecek adamın. Hadi bakalım. Nasıl bir rakibe karşı oynayacağız? kırk altı level ve karakteri çok güçlü. Benim karakterime göre karakteri çok güçlü. Her an yenilebiliriz veya yenebiliriz. Tam olarak bilmiyorum. Riskli bir durum. Gençler. Tamam, bir sıfır yaptım. iki. Hadi şunu bir üç sıfır yapalım ya. Neyse, üç sıfır yaptım arkadaşlar. Oğlum kaç saniyede hat-trick yaptım lan. <laughs> Cidden oynuyorum ben bu oyunu. Bazen noob oynuyorum, bazen pro oynuyorum. Tamam. Şöyle bir vuruş yapıyorum. Tuttu. Ama bunu tutamayacak. Ama işte tutamayacak. Neyse, bunu tutamayacak ama. Dur. Bir saniye. Bunu tutamayacak. Oğlum ne oluyor lan? Top içimden geçiyor, dur. Bunu tutamayacak ama. Emin olabilirsiniz. Ne dedim? Ben bir şey diyorsam doğru diyorumdur. Öyle bir şey yok da. Mesela arkadaşlar insan bildiği şeyi mesela nasıl desem, diyelim kendinizden çok eminsiniz. Bir oyunda kendinizden çok eminsiniz. Atıyorum P U B G Mobile'de. Ee, mesela diyelim arkadaşlar P U B G Mobile'de e, benim ben bir hedef koyuyorum. Ama işte siz bir hedef koyuyorsunuz. Ee, atıyorum bir maçta otuz kill alacağım. otuz kill alacağım. Sonra arkadaşlar otuz kill alıyorsunuz ve hedefinize ulaşmış oluyorsunuz. Yani bunlar gayet normal bir şey. Kendine güveniyorsan başarırsın. Güvenmiyorsan başaramazsın. Bu kadar basit bir kural. Büyütmeye gerek yok yani. Mesela ben kendime güveniyorum. Ben bu adama şu anda on bir tane gol atabilirim. Mesela izleyin beni. Mesela on bire bak, gördünüz mü? on bir tane gol attım toplamda bu adama. Çünkü kendime güveniyorum. Gol atacağımdan eminim. Çünkü kötü bir oyuncu. Ben ise iyi bir oyuncuyum.
Yeniyoruz. Ee, yarı finale kadar yükseldik. Gayet iyi bir rakam. Of. Evet, yarı finale yükseldik. Hemen kırk sekiz saniye bekleyeceğiz. Kusura bakmayın. Benim hatam değil. Oyunun hatası. Hatta oyunun hatası da değil. Burada hiç kimsenin hatası yok. İnşallah yakın bir zamanda Mystic Panda da çıkartacağız. İnşallah. Bu arada gençler, Hüküm Lord'undan yirmi beş tane kart çıkarttım. Hüküm Lord'undan. İnşallah bu karakteri de çıkartmak... Yani inşallah bu karakteri de çıkartabiliriz. İnşallah. Çıkartırız bu karakteri inşallah. Hüküm Lord'unu. Çünkü çıkartırsak gençler emin olun ki yargı dağıtırım. Çünkü hem bilgisayardan oynayacağım hem de Hüküm Lord'uyla oynayacağım. Yani yargı dağıtırım bildiğiniz. Yargı üzerine yargı yaparım. Yani yargı üzerine yargı dağıtırım. Şu anda maçın bekliyoruz. Şu anda maçı bekliyoruz gençler. Heh, tamam, rakibi bekliyoruz daha doğrusu. Evet, yarı finalde bakalım hangi rakiple oynayacağız. Nasıl bir rakiple oynayacağız. Umarım rakibin level'ı düşüktür. Ya da karakteri kötüdür. İnşallah ya level'ı düşüktür ya da karakteri kötüdür. İnşallah. Karakteri kötüdür rakibin. İnşallah rakibin karakteri kötüdür ya da level'ı düşüktür. Tamam, karakteri kötü. Bu rakibi yenerim diye düşünüyorum. Level'ı da düşük yani. Şimdi bakalım finalde ama işte yarı finalde. Yani yarı final maçın bakalım kaç kaç bitecek. Şu anda bir sıfır yeniyorum. Şöyle iki sıfır yaptım. Gayet iyi. Oğlum yirmi saniyede iki tane gol attım. Bence gayet iyi bir rakam. Şöyle ben direkt gol atıyorum. Güzel. üç bir yeniyorum şu anda gençler. Aga dur. <laughs> Aga dur. üç üç şu anda durum. Her an yenilebilirim. Ya veya yenebilirim. Tam olarak bilmiyorum. Güzel. beş dört. beş beş oldu. Ben bu adamı yenileceğim diye hissediyorum. Yani ya yeneceğim ya da yenileceğim. Ama yenileceğim diye hissediyorum. Hislerim genelde beni yanıltmaz. Güzel. sekiz altı yaptık şu anda.
sekiz altı yaptık şu anda. Dur sekiz yedi oldu. Hadi dokuzuncuyu yazalım ya. Artık. Dur. dokuz sekiz. Aa işte sekiz sekiz. Şu anda durum berabere. Aa dokuz sekiz oldu. Hadi bakalım onuncu golümüzü yazabilecek miyiz? Umarım, umut ederim. İnşallah onuncu golümüzü de yazarız. Aa ona sekiz. Şu anda ona sekiz yeniyorum. on bire sekiz oldu. Güzel. on ikiye sekiz oldu. Tamam da ya daha yenemez. Saniye zaman da bitti artık. Daha yenemez. Zaman doldu. Of, zorlanıyorum ya. Artık oyun zorlaştı gençler. İnanın artık oyun zorlaştı. Aha finalde böyle bir rakibe karşı oynayacağım. Nasıl bir rakip acaba? Dur bu karakteri değiştireceğim. Direkt bu karakteri seçtim. Umarım yenerim arkadaşlar bu elimi. Umarım kazanırım bu elimi. Ve şampiyon olurum. Umarım yani. Aa kırk level adam geldi. Umarım yeneriz arkadaşlar. Ben kırk beş level'ım. O da kırk level. Bence yeneriz. Ama benim internetim genelde kötü bir internet. Yani çoğu zaman kötü bir internet oldu. Bazen iyi bir internet oluyor. İnşallah finalde iyi bir internet olur. Ama bu adamın da eli ısınmıştır bak şimdi. Yenebilir beni. Bu arada on dokuz saniyede üç tane gol attık. Gayet iyi bir rakam. Dur. Yenilmeyelim. Aga dur. İnternet sorunu verdi daha demin. Daha demin internet sorunu verdi gençler. O yüzden gol yedim. Güzel. yedi bir. Tamam, maçı terk etti büyük ihtimal. Maçı terk etti diye düşünüyorum. Bir saniye şöyle. Bu arada gençler Mobizen'i bıraktım. Artık başka bir uygulama üzerinden ekran kaydediyorum. Tamam, okey. Bu elimizde kazandık. Ve şampiyon olduk gençler. Evet. Bunlar sıradan şeyler bu arada. Çok da önemli şeyler, şeyler değil yani. Tamam, elli elmas. Yetenek paketi, bir de on yedi bin beş yüz tane altın. Olur böyle şeyler ya. Moruk.
Neyse. Şampiyon olduk. Hemen turnuvadan ayrılalım. Gençler şu anda bayağı altın kasacağım. Yani yani hedefim bayağı altın kasmak. Bayağı insan dışı bir şekilde altın kasmak. Çünkü gençler altın kasmam lazım. Seviyemin yükselmesi lazım. Yani elli seviye olmam lazım gençler cidden. elli seviye olmam lazım. Devasa bir oyuncuyum bu arada. Bunu da söyleyeyim. Bakın bunların yeteneğini direkt satıyorum. Okey. Şimdi bunları da alalım. Bunların da yeteneğini satalım. Sonra da videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz üzere şampiyon olduk. Hem seksen elmasımız var, hem de şampiyon olduk. Bence gayet iyiyiz bu oyunda. Diğer videomda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.